Evet, merhabalar. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyoruz. Yorumlar yüzde yüz kesinlik içermez. Ne diyelim? Amacı ne? Amacı içindeki sevgi eksikliğini sizin üzerinizden gidermek. Aslında sevilmek istiyor, tamam. Kötü bir üslubu var, kötü alışkanlıkları var. Bunların e, üstesinden gelmeye çalışıyor diyebiliriz. Yorulmuş, yorgun, etrafındaki insanlar tarafından anlaşılmıyor. Etrafındaki insanlar onu sürekli yoruyor. Bu da etrafındaki insanların kötü enerjisini alıyor ve bundan kötü etkileniyor. Etrafındaki insanlar bu kişiye karşı işte büyü yapmış olabilir, ondan sonra enerjisine müdahale etmiş olabilir, kötü sözler veya kötü davranışlar sergilemiş olabilir. Yani böyle her, e, her yapılan eylem, işte kötülük içeren ya da kötü söz içeren eylemler insanın böyle zarar görmesini zarar görmesine neden olabilirler. Şimdi burada kötü enerjiye maruz kalmış bu aklınızdaki kişi ve bundan dolayı da rahatsız hissediyor. Maddi sıkıntılar yaşıyor, bulunduğu ortamda dışlanıyor, etrafındaki insanlar tarafından bir birey olarak kabul görmüyor. Bu da etrafındaki insanların olumsuz enerjisi karşısında mücadele ederek kendisini ispatlamaya çalışıyor ve bu yüzden de tehlikeli işler yapıyor. Tamam. Ve sizin olan ilişkisini zamana bırakmış. Aslındaki e, hedefindeki amacı şu. E, bir şekilde onun hakkında kötü, olumsuz konuşan insanların e, sesini kesmek. Yani bu şimdi bir şeyleri yapacak. Kötü işler olur, tehlikeli işler olur, fark etmez. Etrafındaki insanların e, onun e, hakkında kötü konuşmasını susturmak için bunun bir şekilde maddi sıkıntısını gidermesi lazım. Bir şekilde hayatını düzene sokması lazım. Bu da hayatını düzene sokarak etrafındaki insanları susturmak için tehlikeli işlere kalkışıyor. Ne bileyim, yasa dışı işler yapıyor olabilir ya da bir şekilde e, risk içeren, e, kazancı güzel ama kendisini tehlikeye atan işlere sarmış olabilir. İşte kumar oynamaktı, işte yasa dışı işler çevirmekti, işte ne bileyim e, onu içeriye tıkacak, cezaevine sokacak ya da karakolluk yapacak e, bir risk içeren bir durumla sürekli karşı karşıya. Amacı kendi hayatındaki sıkıntılardan kurtulmak, kendisini düze çıkarmak. E, çünkü bu böyle yapmak istiyor. Çünkü orada artık böyle maddi sıkıntı yaşamaktan e, bunalmış gözüküyor. Maske takıyor, gerçeği yansıtmıyor. Çünkü insanlar kötü diyor. Bu hani siz diyorsunuz bu çok dolandırıcı, kötü, işte yalancı, herkesi dolandırıyor, cart curt diyorsunuz ya, ya da maske takıyor, yalan söylüyor diyorsunuz ya. Emin olun onu dolandıran insanlar da var ve bu yüzden de bu, bu kişi bir dönüşüm geçiriyor. Yani canı yanan can yakmaya başlıyor. Bu yüzden de böyle bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz.
Yani bir çıkış yolu aramaya çalışıyor ve çıkış yolu bulmak için her şeyi yapıyor. Sizin canınızı yakmak da olabilir bu işin içinde. Bakın burada bilinçaltında korkuları var. Ee, seçim yapmakta zorlandığı bir süreç yaşıyor. Çünkü balık kartı gelmiş. Bilinçaltına korkular sarmış. Korktuğu durumlar var yani. Bakın kale gelmiş. Sağlam bir duruş sergilemek istiyor ve bundan dolayı e, kendisinden emin olacak hareketler sergilemeye çalışıyor. Yani güvendiği veya kendisine inandığı e, işlere atılım sergileyecek. Ne demek bu? İşte yeni bir işe girişebilir, e, iyi olduğu alanda kendisini göstermeye çalışabilir, kendisini ön plana çıkarmak için e, sessizliği bozabilir. Amacı şu an e, kariyer anlamında yükselmek, parayı bulmak, hayatındaki sıkıntıları gidermek. Sizin olan duygu ve düşüncesinde bir belirsizlik var. Şu an tam olarak e, sizin sorumluluğunuzu alacak güce sahip olmadığı için ve onu da insan yerine koymayacağınızı bildiği için sizinle olan ilişkisini askıya almış diyebiliriz. Yani maddi manevi olarak güçlü hissetmediği için sizin beklentilerinizi karşılamayacağını düşünüyor ve bu yüzden de sizden bilerek uzak durmaya çalışabilir. Anlatabildim mi? Bazen diyorsunuz neden adım atmıyor? Niye iletişime geçmiyor? Neden arayı düzeltmiyor? Neden yanlışları telafi etmek için uğraşmıyor? Ya da neden böyle işte beni üzdü, kırdı? Neden bunun için gönlümü almıyor diyorsunuz ya. Onun ilişkiden daha önemli problemleri var, ciddi problemleri. Temel ihtiyacını şu an karşılayamıyor. Parasız kalıyor, sokakta bile kalabilir ya da ailesinin evinden atılma gibi durumlar bile yaşıyor olabilir. O şu an temel ihtiyacını karşılayacak seviyede değil ve bundan ötürü de e, ilişki kuracak ne zamanı var ne de sorumluluk alacak bir hayatı var. Yorulmuş yani, yorgun hissediyor kendisini. O yüzden kendisinden güçlü kim varsa ona yapışıyor ve onu sömürüyor. Ve siz de burada devreye giriyorsunuz. Sizin hayatınızla onun kendi hayatına kıyasladığında siz daha güçlü kalıyorsunuz. Diyor ya, benim kale gibi bir insana ihtiyacım var. Sağlam bir şekilde kök salabilmek, salabilmem için karşımdaki insanın güçlü olması gerekiyor. Ya da bir şekilde maddi manevi her türlü ihtiyacımı gidermesi gerekiyor. Yani siz ona her türlü cazip geliyorsunuz. Çünkü onun hayatını kolaylaştıracak güce sahipsiniz. İşte bir şekilde parayı buluyorsunuz, bir şekilde ayaklarınızın üstünde duruyorsunuz, bir şekilde e, onun başaramadıklarını başardığınız için hem sizi kıskanıyor hem de sizi sömürmek için yer alıyor diyebiliriz.
Bunu ne kullanarak yapıyor? Tutku. Tutkuyu ele, ele alarak e, ilişki oluşturmaya çalışıyor. Yani bu insanın e, ilişki kurduğu her e, durum menfaat içerir. Yani kimse kimsenin kaşına gözüne bayıldığı için birlikte olmuyor. Tutku diyor, duygusal paylaşımlar, cinsel çekim, adına ne koyarsanız koyun. Burada işte sizi çok arzuladığı ve sizi güçlü bir şekilde istediği bir durum var. Neden istiyor sizi? Kullanmak için istiyor. Neden? Neden kullanmak istiyor? E çünkü onun sahip olamadığınız her şeye sahipsiniz. Anladın mı? İşte para, güç, mevki, konum, e, işte belki onun arabası yok, sizin vardır. Belki onun parası yok, sizin vardır. Yani sizin sahip olduğunuz şeyleri o sahip değil ve bu yüzden de hedefinde siz varsınız. Yani seviye farkı var. Amacı, amacı sizi kullanmak. Bunu da nasıl yapıyor? Sevgi adı altında sizi sömürme, sömürmek için sizinle ilişki kurmaya çalışıyor. Sizi size muhtaç değilmiş gibi davranarak sizi takıntılı birisine dönüştürüyor. Yani sizi zorbalıyor ya da size hak ettiğiniz değeri vermeyerek onda takıntı, onu takıntı yapmanızı istiyor ve kendi değerinizi düşürüp onun isteklerini kabul edin diye sizi zorbalıyor ya da sizi görmezden geliyor. Mesajlarınıza, aramalarınıza cevap vermiyor. Yani ghosting yapıyor. Yani sizi psikolojik olarak olumsuz yönde etkileyip manipüle edip kendi çıkarlarını giderecek seviyeye getiriyor. Onun kölesi haline sizi sokmaya çalışıyor diyebilirim. Yani böyle açıklama yapınca böyle çok acımasız yorumlar yapıyormuşum gibi görünüyor ama ben gerçekçi bir insan olduğum için ve tecrübelerimden de yola çıkarak ve binlerce kişiye bakım yaptığım için maalesef ki durumlar böyle gerçekleşiyor. Yani gerçeklerle yüzleşmek istemeyebilirsiniz ama e, hakikat bu. Yani benim bakış açım, benim yorumlama tarzım, benim seviyem, benim algım, benim hislerim bu yönde. Sizin hayatınızı yansıtıyor mu yansıtmıyor bilmiyorum. Kendinize uyanları alın, uymayanları iptal şeklinde evrene gönderebilirsiniz. Ama ben bu şekilde bakmaya devam edeceğim. Şimdi burada kendisi sizi şanslı gibi görmüş. Neden? Onun hayatını kolaylaştırıyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki Nevruz Hanım, ben onun hayatını kolaylaştırıyorum, birçok sıkıntısını gideriyorum, niye bana hak ettiğim değeri vermiyor? Çünkü Çünkü hak ettiğiniz değeri size verirse onu parmağınızda oynatabileceğinizi düşünüyor. O yüzden bir şeylerden sizi mahrum ediyor ki bir bağımlı gibi ona e, hesap sorun veya onu sürekli düşünün. Sizin hak ettiğiniz değeri size vermeyerek, sizin değerinizi aşağı çekerek, sizi sömürüp bir şekilde manipüle ediyor. Anlatabildim mi? Yani sizin özgüveninizi parçalayıp kendisine bir köle yapıyor ya da yapmaya çalışıyor. Amacı bu.
Şimdi bir oturup mantıklı e, hareket ettiğinizde bu durumun böyle olduğunu anlayacaksınız. İş işten geçmeden bu, bu video kimin karşısına düşüyorsa bunu, buna kulak versin. Yani şu an belki de benim söyleyeceklerim sizin hayatınızı etkileyecek ya da bir şekilde e, zararın zarardan dönmüş olacaksınız, uyanışa geçmiş olacaksınız. Yani bu, bu, bu videoya kimin ihtiyacı varsa algoritma bu videoyu o tarz insanların önüne düşürsün diye niyet ediyorum. Şimdi burada bir kere e, bu kişinin günahlarından arınmak için e, ruhsal anlamda bir uyanışa geçmeye ihtiyacı olduğunu söylüyor. O kadar yanlış tercihler yapmış, o kadar günaha, işte karanlık tarafı e, girmiş ki artık e, önünü görmüyor, aydınlanamıyor, karamsar bir bakış açısında ve bu yüzden de ruhsal anlamda olgunlaşmaya, ruhunu dinlendirmeye, ruhunu şifalandırmaya ihtiyacı var. Yani şu an yapmaya çalıştığı şey götü kurtarmak ve bundan dolayı da bu kişi de kendi götünü kurtarmak için etrafındaki herkesin iyi niyetini suistimal edebilir. Olay bu. Yani dibe çökmüş insanları kurtarmaya çalışırken kendinizi kaybetmeyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Benden tarot danışmanlığı, işte kart yorumlaması almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yoluyla bilgi alabilirsiniz. Müsaitsem size geri dönerim. Hoşça kalın şimdilik.